Bu portal tane. Aa. Bulut senin yapacağın ecin azına. Sen de sonra ilgilerim.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Buraya mal bulut atı. Bunu tamir edip yük kurtaracağız.
Evet Hagildin sanırım.
İlk olarak kar yok tememe.
Deniz üstü köpüğü, hey canım rinanay.
Evini aldığınız için salın.
Rinanay. Gemilere binsem götürür, hey canım hey.
Çok teşekkürler.
Gemilere binsem götürür,
Ben Türk'üm belki sen.
Ben de Rusyalıyım.
hey canım hey.
Lan siz göndereşiniz tarih anasına ve
Benim de buraya gelişim.
Adam modemi söktü.
Götürür, hey canım hey. Bir güzel götürür,
Oh Allah şükür bulduk. Ne yapıyoruz lan?
Canım hey.
O Allah şükür hadi gitek. Ulan hem portala at hem de gel keselim hem de Mika Kit değil Rusyalı. O. Kusura bakmayın boş yere lahmacun küre israfı işte hakkınızı helal edin hem.
Karıncanın katarı, hey canım rinanay rina rinanay.
Arka plana komik olsun diye koydum Deniz Üstü şarkısını. Bu arada Mika Kit değil hem de Rusyalı ama onu herkes biliyor.